Ne yapacaksınız kızım sinemada Fadıl'la?
Anne uygun rutubetli ortamı bulursak mantar yetiştireceğiz.
Niye yetiştiriyorsunuz ki? Gidip marketten alsana.
Anne saf saf konuşma. İnsanın kendi yaptığı mantarı yerini tutar mı?
O da doğru ya. Ama sinemada mantar yetiştirilir mi?
Anne kültür mantarı bu. Sinemada yetiştirmeyeceğiz de nerede yetiştireceğiz?
Aslında o da doğru.
Anne mahsus yapıyorsun değil mi? Aslında maksadım beni deli etmek değil mi? Bak anne, yirmi küsur yaşındayım. İlk defa bir erkek arkadaşımdan sinemaya gideceğim. Film başlamadan yarım saat önce patlamış mısırlarının önünde öylece duracağız. Sonra salondaki afişleri seyrederken Fadıl bana sen şu filmi daha önce seyretmiş miydin diye soracak. Ben de ona hayır ama konusunu biliyorum diyeceğim. Sonra bir başka afişin önünde duracağız. Fadıl yine bana sen şunu daha önce seyretmiş miydin diye soracak. Ben de ona hayır ama konusunu biliyorum diyeceğim. Anlıyor musun anne?
Neyi?
Ay, ailemin sayesinde ben yaşamıyorum ki. Sadece hayatımın konusunu biliyorum. Anladın mı anne?
Ne diyorsun kızım, anlamıyorum ki.
Anne, sözün özeti şu. Hayatımda ilk defa bir sinemaya gitme fırsatı buldum ve gideceğim.
Ya Mükremin abi?
Hı, onu götürmeyeceğiz anne.
Kızım abin duyarsa tatsızlık çıkar, onu söylüyorum.
Onu alakadar etmez. Benim hayatımın giriş, gelişme ve sonuç bölümleri onu hiç alakadar etmez. Ama Mükremin abim sayesinde senelerdir hayatımın giriş bölümündeyim. Hayatım gelişmeden neticeye varacak sonunda.
Lütfiye, sen yandın biliyor musun, yandın. Şu anda benim nazarımda senin çeşitli yerlerinden dumanlar çıkıyor.
Mükremin ne oluyor, neden bahsediyorsun sen?
Her şeyi duydum anne. Kulağım muhabbetinizin kenarına ilişmiş, sessizce oturuyordu.
Mükremin abi utanmadan kapı dinliyorsun değil mi?
Manyak mısın kızım? Ne dinleyeceğim kapıyı? Ben sizi dinliyordum. Demek Fadıl'la sinemaya gidip giriş gelişme yapacaksınız öyle mi?
Evet yapacağız. Fadıl'la beraber sinemaya gidip patlamış mısır eşliğinde film seyredeceğiz. Var mı ne diyecek?
Çocuklar bağırmayın, babanız uyanacak.
Artık uyansa fena olmayacak. Uyansın da kızının çevirdiği filmleri görsün. Bugün sinemaya gidecek, yarın sanat için soyunacak.
Hı, sen sanattan bu kadar anlıyorsun işte. Sen kazayla bale seyredecek olsan tahrik olursun biliyor musun? Allah'tan yaz geldi de televizyonda artistik patinaj göstermiyorlar. Sen de gereksiz yere Beethoven eşliğinde uykusuz kalmıyorsun.
Abuk subuk konuşma lan. Ben buz pateninin yazılarını okuyorum.
Yazılarını okuyormuş. Sen aslında Katerina Witt'ten dört kere evlenip boşandın Mükremin abi değil mi? Ama Katerina'nın bundan haberi yok. Sen var ya sen, sen sportif bir sapıksın biliyor musun?
Lütfiye, Lütfiye!
Katerina hakkında öyle ileri geri konuşma. Şimdi bir koyacağım, herkes bir bakacak ki oturtmuşum.
Çocuklar bağırmayın diyorum size, babanız uyanacak, Allah Allah! Sabah sabah başladınız yine. Şu evde bir saniye rahat yüzü yok mu bize? Ha? Bir günde şöyle efendi efendi otursanız, kardeş olduğunuzu anlasak. Sabah akşam didişiyorsunuz. Didiş didiş, ne olacak böyle? Sizi görenler de düşmansınız sanacak. Hem sonra komşular ne der?
Anne, vaktimiz doluyor, toparla istersen. Ah, Fadıl arıyor. Bu onun telefon çalışı.
Sen, şimdi sen nereden anlıyorsun Fadıl'ın aradığını?
Mükremin abi, sevenlerle öküzler arasındaki en büyük fark nedir biliyor musun?
Ne dedi?
Sevenler hisseder.
Ne dedi? Bu kötü bir şey söyledi bu.
Alo? Ne? Tripişon mu? Ha, uyuz şey. Seni arıyor tripişon.
Hı. Sevenler hissedermiş. Bak öküz arıyor işte. Yani tırbışan arıyor.
İçme şu sigarayı sabah sabah aç karnına. Nikotin ruhlu mide bulandırıcı insan.
Lütfiye alo. Kes. Yok. Lütfiye kes. Alo. Ha tırbışon. Ne? Eyvah Necdet kaçtı mı? Yapma ya. E tırbışon biraz Turgut Özatay vaziyeti olacak ama e bir adamla başa çıkamadınız. Allah kahretsin sizi. E, tamam. Kahvede hemen bir acil toplantı vaziyeti alalım. Tamam. Ocakçı Yadigar'a söyle çayları sırf dem koysun. Necdet kanı çaktın mı?
Günaydın.
Günaydın.
Ee, <clears throat> e, alo Tırbışon. Ee,
Şimdi bir dakika baba. Hep birlikte Mükremin abimden güzel bir telefon konuşması dinliyoruz şimdi.
alo. Ee, tamam. Biz seninle kütüphanede buluşuruz Özgürcüğüm. <clears throat> ee, işte oğlum kalın kitapların altında seni bekleyeceğim. <laughs> Ne komedi bir insan. Orası çok sessiz. Orada adam vurulur mu diyor. <laughs> Ne kafayı yemez oğlum. Ee, Özgür, babamın sana çok selamı var. Çaktın mı? Ha ya. Tamam hadi görüşürüz. <laughs>
Mükremin abi, bu Eyvah Necdet diye bahsettiğin insan kim? Bir roman kahramanı mı?
Ne alakası var?
Hayır yani önce Eyvah Necdet'ten bahsedip sonra kütüphane konusunu açtım da o yüzden.
Lütfiye, susarsan ömrün uzayacak.
Ne oluyor yine?
E, ne olsun baba? <laughs> İyilik, güzellik.
İyilikle güzelliğin senin yanında ne işi varsa.
Ama ne oluyor be sabah sabah? Hanım kahvaltı yapmayacak mıyız?
Tamam, her şey hazır. Hadi gelin çocuklar.
Mükremin abi, ne o yine başım belada? Adeta tabancanı unutmuşsun helada.
Geveze olma lan. Ne helası?
Eğer Fadıl'la benim sinemaya gitmemize izin vermezsen bu konuyu babamla tartışmak zorunda kalacaksın.
Olmaz kızım. Sinemanın karanlığı bize ters gelir. Televizyondaki bir filmi benim nezaretimde seyredebilirsiniz.
E tabii reklamlar çıkınca da sen Fadıl'ı döversin, zaman geçer.
Bak söz size mısır da patlatacağım.
Olmaz.
O vakit mısır yok. Sadece patlatacağım.
Baba!
Ne var?
Mükremin abim var ya.
Tamam ulan tamam. Ama koltuklarınız yan yana olmayacak.
Tamam, anlaştık.
Ya çocuklar ne yapıyorsunuz öyle? Fısır fısır ne konuşuyorsunuz?
Ee, hiç baba, havadan konuşuyorduk.
E, tam sıra suya gelmişti. Senin gür sesin evin içerisinde yankılandı.
Hadi gevezeliği bırakın da kahvaltıya gelin hadi.
Ay, ben gelemem. Ee, ben Aslı'yla buluşacağım bugün. Ee, kendisiyle alışverişe çıkacağız, para vereceğiz, fiş almayacağız, indirim yaptıracağız.
Lütfiye, koltuklarınızın arasında asgari üç sıra olacak.
Mükremin abi, istersen ayrı sinemalara gidelim.
Ne sineması?
Ay şey baba, ben de şimdi tam ne sineması diyecektim, sen söyledin. O zaman benim tekrarlamama gerek yok herhalde. Hadi size iyi günler.
Ne dedi bu?
Burhan Bey, bugün çocukların ikisi de bir acayip. Al birini vur ötekine.
Anne, madem bardaklara doldurmayacaktın, çayı niye yaptın?
Dolduruyoruz ya işte.
Mükremin, sen Ardiye'ye geç kalmıyor musun oğlum?
Buyur baba. Ya baba, bak o işte e, benim şahsıma karşı yani bazı dokuz kusurlu hareketler oluyor. İşte işin kötüsü tam da ceza sahasının içerisinde. E, Numan amca pozisyona çok yakın fakat görmüyor.
Ne anlatıyorsun lan sen?
Baba, Feriştah yenge var ya.
Ee?
İşte o bana Kim Basinger ayakları yapıyor.
Ne yapıyor?
Yani işte şey diyor. E, geçen gün bana dedi ki, Mükremin dedi, gel seninle dedi çarşıya gidelim, Numan amcana bir şapka alalım dedi.
Niye?
Ben de öyle söyledim. Niye dedim, hani ne yapacak Numan amca şapkayı dedim. E, biliyorsun Mükremin dedi, kısa mesafede boynuz kulağa geçer.
Oğlum, yavrum, niye bizi eziyet ediyorsun çocuğum? Şunu doğru düzgün anlatsana. Neymiş kadının derdi?
Ya baba, senin anlayacağın Feriştah yenge benimle beraber gol yollarında etkili olmak istiyor.
Ben yine bir şey anlamadım.
Anne zaten sen anlayamıyorsun diye iki saattir lafa dünya tur attırıyoruz ya.
Ulan bana bak, şunu doğru dürüst anlat yoksa bir tane çarpacağım ha.
Yani Feriştah yenge bana asılıyor.
Ne?
Evet asılıyor, elinden gelse sündürecek.
Ulan Mükremin, bu kadar mı şerefsiz oldun be? Ne hayasız adamsın sen!
Ya ne hayası baba?
Ulan sırf Ardiye'ye gidip çalışmamak için elin namuslu kadınla iftira etmeye utanmıyor musun?
Sakin ol biraz bey.
Sen karışma hanım, benim böyle şerefsizliklere tahammülüm yoktur. İftira etmeye utanmıyor musun dedim sana.
Ya baba bunlar iftira değil ki, hakikat, hatta hakikatin annesi.
Ulan sus şerefsiz, sus!
Ya baba sen de bizim şerefimizi lastik top ettin, her yere vurdukça zıplayıp tekrar eline geliyor, olmuyor.
Bey çocuk haklı. Sen ne biçim laflar söylüyorsun öyle?
Onun yaptıkları bini aştı hanım. Adam değil bu, zibidi.
Tamam baba, belli oldu. Vaziyetin neticesi demek ki bir müddet öz babamızla konuşmayacağız. Karşımdaki şahıs benim babam bile olsa ben haysiyetimi kimseye gazoz ettirmem baba.
Ayrıca, ayrıca şunu da unutma ki bir delikanlının haysiyetiyle oynamak öyle on yüz bin baloncuk yutmaya benzemez.
Bak bak, babasının yüzüne karşı kapıyı nasıl kapatıyor. Terbiyesiz herif.
Burhan Bey, beğendin mi yaptığını? Çocuğun kalbini kırdın. Koskoca adama şerefsiz denir mi hiç?
O adam şerefsiz de gerçekten denir tabii ki.
Benim çocuğum kimseye iftira atmaz. Mükremin gururlu bir çocuktur. Göreceksin akşama eve gelmeyecek. O gelmezse ben sabaha kadar uyuyamam. Beğendin mi şimdi yaptığını Burhan Bey? Ha işte geldi.
Anne, babama de ki eğer bana para vermeyi düşünüyorsa bana belli etmeden şu sehpanın üzerine koysun.
Ne var yavrum?
Mükremin!